Merhaba çocuklar. Çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Dördüncü soruda kalmıştık. Dördüncü soruyu okuyoruz. Düz bir tahta kullanılarak bir eşya askılı yapılacaktır. Bunun için iki üzeri üç yani ikinin küpü santimetre genişliğinde ve üçün karesi tane askı aparatı alınıyor. Hemen bunların değerlerini bulalım burada. iki üzeri üç, şöyle şuraya yazalım. iki üzeri üç yani ikinin küpü iki çarpı iki çarpı ikidir. Bu da sekizdir. Ee, diğer üç üzeri iki idi. üç üzeri iki eşittir üç çarpı üç yani üçün karesiydi dokuz. Evet. sekiz santimetre genişliğinde ve dokuz tane askı aparatı alınıyor demiş. Devam ediyoruz. Bu aparatlar tahtanın en solunda ve en sağında iki üzeri üçer santimetre, yani bunu sekiz bulmuştuk biz. Aparatlar arasında dört üzeri ikişer santim. Hemen dört üzeri ikiyi bulalım. Bu da dört çarpı dörtten on altı santimetre. Bunu da belirtelim. on altı santimetre mesafe olacak şekilde aşağıdaki gibi tahtanın üzerine vidalanarak askılık yapılıyor. Bu askılı yapmak için kullanılan tahtanın boyu kaç santimetredir diyor. Yani bizim şu tahtamızın boyunu soruyor. E, verilenleri yerine yazarsak dedik ki en başında sekiz santimetre, en solun, en solunda da sekiz santimetre boşluk var. E, askılıklar arasında on altı santimetrelik aralıklar varmış. Şurada hep on altı. Bir askılığımızda ne demiş? iki üzeri üç yani sekiz santimetreymiş. Her askılığımız sekiz santimetreymiş. Şimdi bunun boyunu bulabilmemiz için çocuklar öncelikli olarak bilmemiz gereken bir durum var. Bizim toplam dokuz tane askılığımız var. üç üzeri iki tane askılığımız olduğu için. Yani şöyle söyleyeyim. Bir tahta olsun veya bir ip olsun. Buraya biz bir tane çizik koyduğumuz, yani yerleştirdiğimiz zaman bakın tahtayı veya ipi iki parça ayırıyor. İki tane koyarsak üç parça ayırıyor. Üç tane koyarsak bakın bir, iki, üç, dört parça ayırıyor. E, dolayısıyla dokuz tane bizim askılığımız varsa, askı aparatımız varsa burayı toplam on tane e, burayı toplam on parçaya ayıracak. Ayırır. E, dolayısıyla buradaki ilk kısımdan şöyle rengini göstereyim ben. Şu ilk son ve ilk parçalar sekiz santimetreydi. Şurası da şöyle bakalım sekiz santimetre olarak alalım. E, bu arayı şu, şurayı maviyle gösterelim. Kalan şu mavi arayı iki parçası buradaysa on parçadan ne parçalık? sekiz parçaya ayıracak.
Peki bu sekiz parçanın her bir aralığı kaçtı? on altı idi. O zaman burayı bulmak için sekiz çarpı on altı derim. Bu da yüz yirmi sekiz santimetre yapar. Ayrıyetten bu parçaların yanında artı nedir? Askılıkların genişlikleri var. Değil mi? Askılık genişliği vardı. Yani dokuz askılığımızın genişliği vardı. dokuz çarpı her bir askılık sekiz santimetre idi. dokuz kere sekiz yetmiş iki santimetrede bunun genişliği var. Hemen hepsini yazıyorum. yüz yirmi sekiz sekiz parçalık genişlik, yetmiş iki santim, dokuz tane askılığın genişliği, sağında ve solunda yani en başında ve en sonundaki iki tane sekiz santimetremiz vardı. Bunlar da şu şekilde gösteriyoruz. sekiz ayrı ayrı ekleyelim isterseniz. Ayrı ayrı ekleyelim. Hepsinin toplamı bizim tahtamızın uzunluğunu verecek. sekiz, iki daha on, on sekiz, sekiz daha yirmi altı. Elde var iki. iki, yedi daha dokuz, iki de elde on bir. Elde var bir, bir, iki olur. Yani boyu ne oldu? iki yüz on altı santimetre oldu. Bakıyoruz şıklarda değerlerin hep üslü sayı olarak vermiş. Buna bakıyorum. beş küpü beş çarpı beş çarpı beş ne yapar? yüz yirmi beş yapar. altının küpü altı çarpı altı çarpı altı. Bu da bakın iki yüz on altı değerini veriyor. Yani cevabımız Bursa şıkkı olmuş oluyor. Hemen diğer sorumuza geçeceğim. Üçüncü testimize geçtik. Birinci soruyu görüyoruz. Evet. Özlem üzerinde aynı sayıların yazıldığı K ve L eş oyun kartlarının içinde eş karelerin üzerine aşağıdaki gibi siyah veya beyaz renge boyamıştır. Şimdi biraz yaklaştıralım. Evet. Görüyoruz burada. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı renklere boyamış kareleri. Bunların içerisinde de K oyun kartını siyaha üç tanesini, L oyun kartını da beş tanesini siyaha boyamış bölmeleri. Özlem K oyun kartının sağ kenarı ve L oyun kartının sol kenarı zemine gelecek şekilde kartları dik durumu tutup üst üste getiriyor. Şimdi biz bunu, ben bu soruyu çözerken K oyun kartını ne demiş? Sağ kenarına göre. Şimdi ben sekizlik bir tablo gibi bir kart çizdim. Çizmek istiyorum daha doğrusu. Şöyle çizdim. Evet. Şimdi bu kartımızın Ne yapmış? Burasına bakalım şu şekilde. Hani ee, sağ kenar demiş. Sağ kenar bu tarafı, sol kenar bu tarafıydı. Bu kartımıza göre yerleştirirsem burası elli, bakın buraya elli yazalım. Burası yetmiş beş. Ben önce bu e, K kartını yazayım öncelikli olarak. E, on beş, üç yüz elli diyor. Evet. E, yirmi beş, yüz. Burası altı, burası da yirmi. Şimdi bu sağ kenara göre yapılacaksa bakın burası ne olacak, hemen ben rengimi değiştireyim. Kırmızı dedim. Hemen burası elli oldu bakın. Bu şu şekilde dik duruma getiriyorum yani bunu. elli. Hemen yanına yetmiş beş. Bakıyorum ellinin üzeri boyanmış. Ee, ama burası ne olmak zorunda? Üzerine bakıyorum üç yüz elli. Şöyle üç yüz elli yazıyorum. Ee, yetmiş beşin üzeri on beş. Evet. Ee, üç yüz ellinin üzeri yirmi beş. yüz. Bunları doldurayım hemen. altı ve yirmi. Şimdi bunlar siyah boyanmıştı. Siyahı boyanların üzerini tarayalım. Şurası mesela siyah tarayalım şöyle. Burası üç yüz elli boyalı. yirminin üzeri de boyalı. Şöyle siyahla boyayalım. yüzün üzeri de evet siyahla boyalı. Bu nedir? K kartı. Evet. Şimdi bunun aynı şekilde bir de L oyun kartını oluşturuyorum. L oyun kartını nasıl yapılmış? Sol kenar üzerine, yani bu tarafa doğru. Yani bunu bu tarafa doğru dikeceğiz. E, sol kenara bakarsak başında altı var. Bakın. Şöyle onları da isterseniz yazalım. Burası altı olacak. Burası yirmi olacak. yüz, yirmi beş, üç yüz elli, on beş, yetmiş beş, elli. Hemen bunu bu tarafa dikersek burası altı, burası yirmi, yüz, şöyle on beş, sonra yüzün üzerinde bakalım, yanlış mı yazdım? yüz yirmi beş, şurası üç yüz elli, pardon, onu düzelteyim. Şurası yüz, ben üst üste karıştırıyorum. on beş, yetmiş beş, elli, altı, üç yüz elli, burası da yirmi beş. Evet, yüz yirmi beş, evet, yanlış olmasın. on beş, üç yüz elli. Tamam, şimdi bunların e, boyalı olan kısmına, siyah boyalı olan kısmına bakalım. Tabanların ikisi de siyah boyalı bakalım. Evet. Sonra burası açık. Bu ikisi siyah boyalı.
Sonra yetmiş beş siyah boyalı. Evet, bu da L kartı. Ne diyor? Son durumda K ve L oyun kartlarının üst üste gelen ortak siyah bölgelerindeki sayıların çarpımlarını bulup toplamıştır. Yani bu kartı alıyor, K kartının üzerine koyuyor. Yani üst üste gelecek şekilde. Yani üst, uca, uca eklemiyor. Üstüne koyuyor. Dolayısıyla yetmişin ve yetmiş beş bakın siyah. Üst üste geldiği zaman her ikisi de siyahtır bakın gördüğünüz zaman. Siyahları çarpacakmış. Yet, pardon yetmiş diyorum. Burası yirmi idi. yirmi ile yetmiş beşi çarpıyoruz. Bakın. Şuradakinle burada bakın şu şöyle göstereyim. yetmiş beş. Burası yirmi ile yetmiş beşin çarpımı oluyor. İkisi siyah olduğu için. Devam ediyorum. Bakın burası yüz. Burası üç yüz elli. Dolayısıyla bununla da üç yüz elli çarpılacak. Burası da yüz ile üç yüz ellinin çarpılması olacak. Üst üste geldikleri için yüz çarpı üç yüz elli. Bunu da buraya yazıyorum. Bakıyorum burada başka siyah var mı? Evet, başka siyahımız yok. Yani buradaki siyah burada siyah olmayan, yani boyanmamış kısma denk geliyor. Bunlar çarpılmayacak. Bizden sadece siyahlar çarpılması demişti. Şurası yirmi olduğunu gösterelim. Çarparsak burası yüz elli, bin beş yüz mü yapıyor? Evet, bin beş yüz yapıyor. Bunu da çarparsak üç yüz elli, iki sıfır koydum. Ne yaptı? otuz beş bin yaptı. Bu ikisinin çarpımını topluyormuş. otuz beş bin ile bin beş yüzü toplarsak otuz altı bin beş yüz olarak sonucu bulmam gerekiyor. Şıklarıma bakıyorum. Bursa şıkkı benim cevabım olmuş oluyor. Ee, bir daha soruyu dikkatli okuyup anlayabilirsek, yani kartların üst üste geldiğini çözebilirsek sonucunu çok basit bir şekilde ulaşabiliyoruz. Devam ediyoruz. Kaçıncı sorudayız? İkinci sorudayız. İkinci sorudayız. Eymen ve Yaman bir mağazadan aldıkları tabletler için aşağı tabletler için yaptıkları ödemeler aşağı tabloda verilmiştir demiş. Evet, Eymen peşinatları, Yaman'ın peşinatı ve aylık taksit tutarları verilmiş. Yemen ve Eymen ve Yaman mağazadan aldıkları tabletlerin bir kısmını peşin ödedikten sonra geri kalan kısmı taksit yaptırılmıştır. Eymen yedi taksit yapmış. Yani bu taksitleri yedi taksitmiş. Ne yapmam lazım? yüz kırk ile yediyi çarpacağım. Çarpalım. sıfır, yedi kere dört yirmi sekiz. Elde var iki, yedi kere bir yedi, iki daha dokuz yüz seksen T L yaptı. Ee, Yaman ise dört taksit ödemiş. Bunu dört ile çarpıyorum. dört ile çarptığım zaman dört kere sıfır sıfır, dört kere üç on iki, elde var bir, dört kere iki sekiz, dokuz yüz yirmi T L. Ama bunlar sadece taksit tutarları. Artı bunların niye var? Peşinatları var. Eymen'in <clears throat> peşinatını eklersem iki yüz kırk T L ne yapar? bin yirmi, bin iki yüz yirmi T L'lik bir ücret çıkar.
Ee, Yaman'ınkını da peşin adına ekleyelim. Burada da dokuz yüz altmış bin üç yüz altmış T L'lik bir ödemesi çıkar. E, ikisi arasındaki farkı soruyor. bin üç yüz altmış büyük olduğu için bin iki yüz yirmiden çıkartıyorum. Şey, bin iki yüz yirmiyi çıkartıyorum. sıfır, dört, bir, sıfır. yüz kırk T L'lik bir farkı ortaya çıkmış oluyor. İsterseniz kontrol edelim şöyle A şıkkı olduğunda bulmuş oluyoruz. Devam ediyorum. Öbür sayfaya geçtik. kırk altıncı sayfa. Evet, üçüncü sorumuz bir örüntü sorumuz. Yukarıda verilen şekil örüntüsü aynı kurallara göre devam ettirildiğinde on yedinci adımda kaç çubuk vardır demiş. Şekil örüntümüz ne demiştik? Şekil örüntülerinde e, bunu sayı örüntüsüne çevirirsek daha basit bir şekilde e, sorumuzu çözebiliriz. E, istersek on yedi adım kadar devam ettirebiliriz. Hiçbir şey bilemiyorsak ne demiştiniz? Tek tek böyle on yedi adım kadar çizebilirsiniz veya sayılarını yazabilirsiniz dedik. Çizmekten daha çok sayı örüntüsünü oluşturursak daha kolay olur. Burada bir çubuk var. Bakın şöyle yazalım. Bir tane. Burada bakın beş çubuk var. Burada üç, altı, dokuz çubuk var. Şimdi dördüncü adım gelecek. Şöyle yazayım. Bakıyorum artış miktarına bakıyorum. dört artmış. Artış miktarı dört artmış. Yani kural dörder dörder artıyor. Dolayısıyla on üç çubuk olacak. Beşinci adımda dört ekleyeceğimiz için on yedi çubuk olacak. Yani baktığımızda sayı örüntümüz bir, beş, dokuz, on üç, on yedi şeklinde devam ediyor. E bunu isterseniz on yedi adım daha devam ettirerek sonuca ulaşabilirsiniz. E, ama genel terimini bularak daha kolay da bulabiliriz. Genel terimi nasıl buluyorduk? Demiştik, e, şöyle kırmızı rengimi seçeyim ben. E, dedik ki çocuklar buradaki artış miktarını buluyoruz. Artış miktarımız neydi? dörttü. Yani genel terim bulurken artış miktarı ile adımları, adım sayılarını ilişkilendiriyorum. Bakıyorum artış miktarı dört, birinci adımda bir tane var. Yani ben artış miktarı ile adım sayısını çarpsam, yani dört ile birinci adımı çarptım. Birinci adımı çarptım. dört kere bir dört olur. Ama bir tane çubuk olması gerekiyor. Peki bir çubuğu oluşturmak için ne yapmam lazım? Bu dörtten üç çıkarmam lazım. dörtten üç çıkartırsam bir. Bakın bir kurallama geldi. Şimdi ikinci adıma geliyorum. dört ile şöyle çarpı yapayım şöyle anlaşılsın. İkinci adımı çarpıyorum. Yani ikinci adımda ikiyi çarpıyorum burada. Bu da ne yapar? sekiz yapar. Dolayısıyla sekizden üçü çıkartıyorum. Bakın beşi oluşturuyorum. Bakın beşe ulaşabiliyorum. Yani o zaman genel terimimizi şöyle düzenleyebilirim. Genel terimimiz ne diyebiliriz? Artış miktarı çarpı adım sayısı, şöyle altına yazayım, sayısı eksi ne diyorduk, ne çıkartıyorduk? üç. Genel terimimiz buymuş. Şimdi buradaki adım sayısı kaçıncı adım olduğunu bilmediğimiz için genel olarak ne yapıyorduk? N harfiyle gösteriyorduk. Yani bunu genellersek genel terim olarak artış miktarımız dörttü. dört çarpı n diyoruz. Eksi üç diyoruz. Buradaki şöyle yazalım. N harfi nedir? Adım sayısıdır. Şimdi bakın dört n eksi üç olarak buldum. Bakın dört n eksi üç olarak buldum. Mesela üçüncü adımı sorduğumuz zaman dört kere üç on iki, üç çıkardık dokuz. Bakın bulabiliyor. Bize hangi adımı sordu? on yedinci adım. Yani N on yedi olacak. Hemen buradan yerine yazıyorum. dört ile on yediyi çarpıyorum. dört kere on yedi altmış sekiz olur. altmış sekizden de üçü çıkartıyorum. altmış beş. Yani on yedinci adımda altmış beş tane çubuk olduğunu bulmuş oluyorum. Bakın doğru cevabımız Bursa şıkkı çıkıyor. Devam ediyorum. Kaçıncı sorudayız? Burada. Şöyle geri geleyim bir. Dördüncü sorudayız. Dördüncü sorumuzda Yaman bakkala cips almaya gidiyor. Bakkal amca Yaman'a cipslerin içerisinden bir tane kupon çıktığını ve bu kuponlardan dört tane getirdiğinde bir tane cips hediye alabileceğini söylüyor. Yaman bir yıl boyunca yetmiş yedi tane kupon biriktiriyor. Buna göre Yaman yetmiş yedi kuponla en fazla kaç tane cips alabilir? Evet, çok güzel bir soru. Buradaki belli, e, belli buradaki uyarıcılara dikkat etmemiz lazım. Burada en, en fazla demiş. Burada bu dikkat edilecek bir unsur. Şimdi Yaman her cipsin içerisinden e, aldıktan sonra çıkan her kupon çıkan cipsinden kuponlarını biriktirmiş bir yıl boyunca ve yetmiş yedi kuponu olmuş. Ve bakkal amcası da demiş ki dört tane kupon getirirsen bir tane cips veriyorum sana demiş. Dolayısıyla biz yetmiş yedi kuponla kaç cips alabildiğini bulmaya çalışacağız. yetmiş yediyi dörde bölüyorum. Yani yetmiş yediden kaç tane dörtlü kupon oluşturabiliriz diye bakıyoruz. Bir defa dört, üç, yediye indim. otuz yedide dokuz defa otuz altı. Ve bir artı. Yani bir kupon arttı. Bununla da ne yaptı? on dokuz tane cips aldı değil mi? Cips aldı.
Yani yetmiş yedi kuponunu götürdü. Dörderli dörderli ayırdı ve on dokuz cips olarak aldı ve elinde bir tane kupon arttı. on dokuz cips oldu. Şimdi on dokuz tane cips aldı. Bu elimizde var. Peki en fazla dediği için işte en fazla burada işin içerisine giriyor. En fazla dediği için şimdi bu on dokuz cipsin hepsinde de kupon çıktığını düşüneceğiz. En fazla dediği için. Yani hiç boş çıkmayacak. Dolayısıyla on dokuz cipsten de şöyle yazalım. on dokuz cipsten de paketinden her birinden bir kupon çıkacak. Neden? En fazla dediği için. Dolayısıyla kaç kupon olur? on dokuz kupon olur değil mi? on dokuz kupon kazanır. Evet, elinde bir tane kuponu vardı. bir artı on dokuzdan ne oldu? yirmi kupon oldu mu? yirmi kupon oldu. Şimdi bu yirmi kuponu tekrar bakkala gidecek. Dolayısıyla yirmiyi dörde bölüyorum. beş kere dört yirmi yapacak. sıfır. Bakın kuponu hiç kalmadı. Yine ne yaptı? beş tane cips aldı. beş cips aldı. on dokuzdu. Tekrar beş cips aldı. Peki hala cips aldığı için e, kupon çıkma şansı devam edecek. Bu beş cips'ten de beş tane kupon gelecek. Evet, geldi. Şimdi bu beş kuponu götürdük yine bakkala. Tekrar dörde bölüyorum. Bir defa var. bir, dört oldu. bir. Şimdi de ne aldı? Bir cips aldı. Bakın artık kuponu kalmadı. Bir kuponu kaldı. Bunu cips edemiyor artık. dörde tamamlaması gereken tam, tamamlayamıyor. Ee, ama en sonunda da bir cips aldı. Bir cipsi de ekliyorum. on dokuzdu. beş daha aldı. yirmi dört. Bir tane daha aldı. yirmi beş cipsi oldu. Toplamda en fazla kaç cips alabilir dedik? yirmi beş. Evet, sorumuzu dikkatli okursak ve uyarılara dikkat edersek, dikkat edersek sorumuzu kolaylıkla çözüyoruz. Burada en fazla dediği için hep on dokuz aldığı cipslerin, yani kupon karşılığında aldığı cipslerin her birinde kupon çıktığını düşüneceğiz. Eğer düşünemezsek zaten hangisinde çıkıp çıkmadığını bilemezsek sorunun çözümü zaten ulaşılamaz. Devam ediyorum. Yukarıda verilen tabloda birden dokuza kadar bir ve dokuz dahil demiş. Doğal sayıların tümü yazılacaktır. Evet, bu tabloda dokuz Sayımızın bir ve dokuz dahil olmak üzere dokuz tane sayımız yazılacakmış. Tabloda aynı satır ve veya sütunda bulunan doğal sayıların toplamı on beş olacakmış. Yani şu şekilde ve bu şekildeki sayıların toplamı ne olacakmış? on beş olması gerekiyormuş. Burada mesela A, dört ve B'nin toplamı şöyle diyelim. A, dört ve B'nin toplamı on beşmiş. Veya işte A, beş ve C'nin toplamı yine on beşmiş. Bu şekilde bir kuralımız varmış. Bu sadece birer örnek verdim. Diğerlerinde de aynı şey geçerlidir çocuklar. Ee, buradan ben bulabilmek için önce rakamlarımızı A, B, C'yi bulabilmek için e, üçlü hepsi de bakın. Satır da üçlü, sütun da üçlü. üç taneden iki birinden olanları bulmaya çalışacağım. Bakın burada altı var, bir var ve B var. O zaman hemen burada B, bir ve altının toplamı on beş olması gerekiyor. Ee, buradan B'yi altı bir daha yedi. yedi ile neyi toplarsak on beş olur diyorum. Ve B'yi sekiz olarak buluyorum. Bakın B sekizmiş. Hemen B'yi sekiz olarak yazdım. E zaten burada A dört ve sekiz de on beşti. Burada A artı dört artı sekiz on beş olacak. A artı on iki on beş olur. Hangi sayıyla on ikiyi toplarsak on beş olur dediğim zaman A'yı da üç buluyorum. A'yı da buldum buradan. A'da üç olur. Hemen C'yi bulalım. A artı pardon A artı demeyelim artık. A'yı bulduk çünkü. Ee, üç artı üç artı beş artı C on beş olacak. sekiz artı C on beş ise buradan C de yedi olur. sekize neyi toplarsak on beş olur derken C'yi de yedi bulduk. Sonra artık D harfini bulalım. C yedi bulmuştuk. yedi artı D artı altı on beş olacak. Buradan D artı on üç on beş ise D'yi de iki olarak buluruz. En son olarak E harfi kaldı. dört artı E artı D'yi de iki bulmuştuk. iki on beş olacak. altı artı E on beş ise E harfimizi de dokuz olarak buluruz. Evet, bütün harflerimizi bulduk. A, B, C, D, E. beş basamaklı sayımızı oluşturalım. A kaç bulmuştuk? üç. A, şöyle yazalım. B, C, D, E sayısını oluşturacağız. B'yi sekiz bulmuştuk. C'yi yedi bulmuştuk. D'yi iki bulduk. E'yi de dokuz bulduk. Sayımızın okunuşu otuz sekiz bin yedi yüz yirmi dokuz olacak. otuz sekiz bin otuz sekiz bin bakalım yedi yüz yirmi dokuz otuz sekiz bin yedi yüz yirmi dokuz buradaki Bursa şıkkımız cevabımız olmuş oluyor.